İşte böyleydim. Yaratığa dönüşmüştüm.
Beni kurtardı Elif abla. Sonra yüzüğü.
Görüyor musun yenge, bu Zehra mı?
Seni çok aradık. Bütün çocuklarla birlikte. Ama bulamayınca umudu kesip döndük.
Dayım, onu nasıl buldunuz?
Kemal'i telefondan gelen sinyallerden tespit ettiler. Ben fenalaşmıştım. Aklım yerinde değildi. Ama seni bulmadan dönmeyeceğimi söyledim. Defalarca, defalarca söyledim. Çok aradık seni. Çok.
Dayım, onu o haldeyken gördün mü yenge?
Evet. Gördüm. Hepimiz gördük.
Yaklaşmayın.
We have these beautiful golden chandeliers.
Where's the hot sauce bar?
Honey, not every place can have a hot sauce bar like Fire.
With so many choices on Booking.com, there are so many Tina Feys I could be. So I hired body doubles.
Indoorsy Tina loves a deluxe suite.
Ooh. Booking.com.
Bak Zehra. Başına gelenler korkunç. Ama inan Gamze ile bir alakası yok. Bütün bunları neden yaptın?
Benden hayatımı aldı yenge. Onun yüzünden bu hale geldim. Bedelini ödemeliydi. Onu huzursuz etmek, hayatını cehenneme çevirmek istedim.
Zehra, Gamze bitti. Onu mahvettin.
Onun bu hale gelmesi tamamen kazaydı. Ormanda peşime takıldı, bana saldırdı. Yüzümü görmek istedi. Ve ayağa takılıp dere yatağına yuvarlandı. Ben pişman oldum. Üzüldüm onun için. Gülümü arayıp onu bulmasını sağladım. Annemden kalan 40 bin euroyla da ameliyat parasını ödedim. Söylesene yenge, ben mi suçluyum?
Zehra. Zehra. Kızım. Zehra.
Yüzümü, sesimi, her şeyimi kaybetmiştim. Doktorum çaresizdi.
Zehra Hanım, bakın biz elimizden